Zafer Hocam, resim ve müzik alanı ile ilgili konuşacak olursak, önceki yıllarda resim ve müzik alanındaki tanımlama süreciyle bu sene uygulanacak olan süreç arasında nasıl farklılıklar var? Biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, yani alışık olduğumuz uygulama tamamen değişti. Önceki yıllarda belki de bir eleştiri konusuydu Devrim Hocam.
Evet.
Müzik ve resim yetenekle ilgili aslında yetenek ayrımı olmaksızın Okan Hocam'ın da bahsettiği grup tarama testi uygulaması olan tablet uygulaması üzerinden süreç yürütülüyordu.
Hı hı.
Tüm yetenek alanları için ortak bir ön eleme süreciydi bu aslında. Burada bir takım eleştiriler vardı.
Evet.
Resim ve müzik yeteneğinin bir ön eleme aracı olarak tablet uygulamasının kullanılması ne derece sağlıklı? Çünkü tablet uygulamasını geçemeyip resim ve müzikten gerçekten yetenekli olan öğrenciler başlangıçta bu aşamadan başarısız bir şekilde oldukları için kendi yetenek alanlarıyla ilişkili ilintili bir değerlendirme sürecine tabi olmamaları gerçekten dikkate alınması gereken bir eleştiriydi. Bu sene böyle bir uygulama yok. Ön değerlendirme süreci tamamen o yetenek alanıyla ilişkili olacak.
Hı hı.
Aslında bu ön değerlendirme sürecindeki yetenek alanıyla olan ilgili uygulama da ilk defa gerçekleştirileceği için bir tedirginlik var. Çünkü öğrencilerin kendi okullarında ve kendi sınıf öğretmenleri tarafından uygulanacak bu süreç. Bu süreçle ilgili bakanlığımız bir ön bilgilendirme metni bizimle paylaştı.
Evet. Hı hı.
Okullarda bu sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için öncelikle bir yönlendirme komisyonları, okul müdür, müdür yardımcıları, rehber öğretmen, sınıf öğretmeni bir komisyon oluşturulması isteniyor. Bu komisyon sürecin sağlıklı bir şekilde yürütülmesinden sorumlu olacak. Bu süreç müzik yetenek ve resim yetenek olarak tüm iki yetenek alanında da öğrencinin kendi okulunda, kendi sınıf öğretmeni tarafından, resmi devlet okullarında sınıf öğretmenleri tarafından uygulanacak.
Hı hı.
Özel okullarla ilgili de farklı bir ayrım var bu uygulama süreciyle ilgili. Müzik yeteneğinin ön değerlendirilmesi 28 Mart ve 1 Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilecek.
Hı hı.
Resim yetenek ise 4 ve 8 Nisan tarihleri arasında. Yani bir haftalık bir süreç diyoruz.
Hı hı.
Ve komisyon tarafından giriş belgelerinde Okan Bey'in bahsettiği Gazi İlkokulu'nda uygulanacak genel zihinsel yetenekle ilgili uygulamada randevu tarihi, saati, sınav merkezi, salon numarası bunlar yazıyor. Ama resim ve müzikte böyle bir ayrıntı yok.
Evet.
Çünkü çocuğun kendi okulu tarafından ve yürütme komisyonunun koordinasyonunda gerçekleştirilecek bu süreç. O yüzden endişe etmesinler. Çünkü bizi arayan, Bilim Sanat Merkezi'ni arayan, RAM'ı arayan birçok veli, telefonlarımız bu süreçte susmadı gerçekten. Gerek kurum telefonlarından, gerek şahsi numaralarımızdan bize ulaşıp bilgi almaya çalıştılar.
Evet.
İnanın biz de bu süreçte çok merakla bekliyorduk. Çünkü ilk defa uygulanacak bir süreç. Tarihleri not almış olduk. Zaten giriş belgelerinde var bu bilgiler. Teknik detaylarla ilgili müzik yetenekte bakanlığımız MEBBİS Bilsem işlemleri modülüne bir veri girişi sağlayacak.
Evet.
Bu bilgiler yüklenecek. Ne zaman?
Evet.
Müzik yetenekle ilgili olan süreç 21 Mart tarihinden itibaren MEBBİS Bilsem işlemleri modülüne yüklenmiş olacak. Resim yetenekle ilgili de yine aynı şekilde modül üzerinde 28 Mart tarihinden itibaren sistemde uygulamaya ilişkin demo, örnek uygulama yüklenmiş olacak.
Evet.
Dolayısıyla sınıf öğretmenlerimizin çok dikkatli olması ve uygulayıcı olan sınıf öğretmenlerimizin MEBBİS sistemine kendi TC kimlik numaraları ve kullanıcı şifreleriyle giriş yaparak bu teknik detayları takip etmesi gerekiyor.
Evet.
Uygulama müzik yetenek için 28 Mart ve 1 Nisan tarihleri arasında sabah saat 8 ve 17 saatleri arasında sistem uygulamaya açık olmuş olacak. Bu saatler arasında uygulanabilecek.
Evet.
Özel okullarla ilgili bir uygulama sürecinde özel okullarda öğrenim gören kayıtlı olan öğrencilere yönelik rehber öğretmen psikolojik danışman eşliğinde bu uygulamalar yürütülecek. Sınıf öğretmenleri değil, rehber öğretmenler üzerinden.
Hı hı.
Rehber öğretmeni psikolojik danışmanı olmayan kurumlarda da okul müdür, müdür yardımcıları gözetiminde bu uygulamanın yürütüleceği teknik bilgi olarak verilmiş. Bu uygulamalar tamamen çevrim içi ortamda bilgisayar üzerinden gerçekleştirileceği için yönlendirme komisyonunun muhakkak teknik altyapıyı, internet sağlayıcılarını, bilgisayar, tablet gibi gerekli teknik donanımları hazır hale getirmesi için gerekli önlemleri alması gerekiyor.
Evet.
Şimdiden bu uyarıları da yapmakta fayda var. Gerçi okul müdürlükleri bu konuda oldukça bilgili sayılır. Ancak uygulama ilk defa olacağı için bir endişe tabii ki doğuyor. Doğal olarak velilerde ve uygulayıcılarda da bu süreç, ön değerlendirme süreci bu şekilde inşallah sağlıklı bir şekilde sorunsuz olarak yürütülecek Devrim Hocam.